Tüp bebekle ilgili uzun bir soru var hocam. Doktora güvendiklerini söylüyorlar. Bu şekilde tüp bebek yapmak caiz midir hocam?
Tüp bebek kesinlikle ve kesinlikle caiz değil. Bir defa bunu söyleyelim. Tüp bebek iki nokta üst üste kesinlikle caiz değil. Neden? İzâ kânel ihtimâl batalel istidlal. Genel bir kaide vardır, usul kaidesidir. Yani fıkhın kurallarının konulduğu genel kaide nedir? İzâ kânel ihtimal, yapılan işte ihtimal varsa, ihtimal bir, bu bahsettiğimiz e, efendim <clears throat> sıvı, ham madde, embriyo neyse artık, e, bu babadan alınmayabilir. Bir başkasından alınmıştır. Bu durumda efendim anneye emanet edilen, tevdi edilen efendim babanın ham maddesi değil. Bir başkasının bu çocuk dünyaya gelme durumunda o anne kendi evladı olmayacak. Babanın çocuğu olmayacak. Bir başkasının çocuğu efendim o anneye emanet edilmiş, o şekilde orada döllendirilmiş olacak. Yani mesele basit değil. Bununla alakalı yüzlerce vaka var. Avrupa'da geçen bir tanesi altmış tane mi seksen tane mi ne? Adam kendi spermlerini kullanmış. Bunlar hepsi bilinen şeyler. <clears throat> Yani şimdi buradan geriye nasıl bir defa hayat yaşıyoruz? Yani bu adam evladım diye nasıl sevecek? Anne oğlum veya kızım diye buna nasıl evlat diyecek? Kendi çocuğu değil. Babanın çocuğu değil. Anne. E şimdi bu durumda e, büyük bir e, <clears throat> tehlike meydana geliyor. Bunlar oluyor mu? Maalesef oluyor. Ha şimdi arkadaşımız soruyu doğru sormuş. Bilerek soruyor. Ben doktora güveniyorum. Asla böyle bir şey olmayacak. Efendim teminat aldık. Bu efendim işlem yapıldıktan sonra e, çocuk dünyaya gelirse ben bunun D N A'sı neyse R N A'sını yaptıracağım. Bu çocuğu efendim kesin olarak annesi babası olduğumuzu ispatlarız. Ispatlamasa gereken efendim e, davalar açılır. O da kesinlikle böyle bir şey yapacak kadar efendim küçülmedik. Neyse durumunda dolunay gibi net olursa böyle bir durumda da babadan ham madde alınır, anneye emanet edilir ve çocuğun dünyaya gelmesine vesile olunursa o zaman e, sebepler aleminde yaşıyoruz. Efendim bu, bu yol Allah evladı olmayanlara da hayırlı evlatlar nasip eylesin.